Evet, kombimizin kapaklarını söktük. Şu an gördüğünüz gibi bayağı kirli bir kombi. Bizim şu anda yapacağımız işlemler fanı ve fanın hortumu. Baca zaten çıkmış. Bunu ayarlayacağız. Güzelce oturtturacağız ve temizliğini yapacağız. Fanını te- sökeceğiz, temizleyeceğiz. Yanma odası, bu vidaları söküp yanma odasındaki eşanjörü hepsini temizliğini yapacağız. Bujiler vardır, ateşlemeyi yapan. Bunları temizleyeceğiz. Devir daim pompasını bakacağız. Ee, sökeceğiz. Buradan cıvatası içinde pislik var mı? Onun kontrolünü yapacağız. Ee, son olarak bu genleşme tankıdır. Bunun havaları gidiyor. Şurada sibop vardır. Bunun havasını kontrol edeceğiz. Eksikse tamamlayacağız. Ve son olarak da soketleri kontrol edeceğiz. Oksit var mı? Hepsini kontrol edeceğiz. Son olarak genel bir temizliğimizi yapacağız. Ee, makinemizle, e, fan motoruyla. Daha sonra suyunu basıp müşteriye teslimatını yapacağız.